Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ben Eren. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bölümü hatırlayanlar, bir önceki bölümü hatırlayanlar. Hemen şöyle bir düzeltme yapacağım. Hemen aklıma gelen basınç tankı aldığımızı ve artık yavaştan şöyle ben F'ye bastım. Yola çıkacağımızı bilir, yükümüzü aldık. Evet, uzun bir yolculuğumuz olacak arkadaşlar. Şöyle nereye gittiğimizi size söyleyeyim. Shopton şehrine doğru, yani İngiltere'nin bir şehrine doğru yolculuğumuz olacak. Şöyle hatta şurada açayım. Evet. Shopton şehrine doğru su tankımızı götüreceğiz arkadaşlar. Şöyle trafiğin tersten aktığı buradan. Şuradan geliyor sanırsam. Evet. Şöyle devam edelim. Yola karşıya geçeceğiz. Trafik tersten akıyor dediğim gibi. Ben kurtarırım tırımı artık. Evet. Evet, güzel. Sonra sinyalimizi verelim. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dönemeyebilirdik. Biraz geniş almaya çalıştım. Evet arkadaşlar, ve yolculuğumuz hayırlı uğurlu olsun. Güzel sohbetli, bol sohbetli, eğlenceli yolculuğumuza devam ediyoruz arkadaşlar. İngiltere'deyiz. Artık yavaş yavaş diğer Avrupa ülkelerini gezmeye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle ben bir hızımı düşüreyim. Yoksa burada E D S'ye elektronik denetleme sistemini yakalamayacaktım. Neyse. Yine öyle bir durum var. Yine biraz hızımızı düşürmemiz gerekiyor. otuz kilometre. Biraz yavaş gidelim arkadaşlar. Zarar görmesin diye. Bu sırada hemen şuna bakalım. Pazar günü akşam en geç dörtte teslim etmemiz gerekiyormuş. O zaman bizim bir güzel bir uyku çekelim. Uykudan sonra Allah Allah, bu ne ya, yerde elektronik denetleme sistemi var. Şöyle. Gerçekten ilginç arkadaşlar. Hala var. İngiltere'yi sevmedim. Evet, bu sefer kurtulacağız mı? Yok. Yine devam ediyor. Sağ aynaya bakaraktan hafif tırmızı sağa kaydıracağız. Çünkü yol yapımı var. Güzel bir şekilde.
Hala uyarıyor. Yolda herhalde bir sıkıntı var arkadaşlar. Yavaş gitmem konusunda beni uyarıyor. Şimdi biraz yavaş gidiyorum. Şöyle ben hatta servise gireceğim. Güzel uyuyalım yolculuğumuza öyle. Gündüz gündüz devam edelim. Bir dakika. Şurada olabilir diye tahmin ediyorum. Şuraya sağ tarafa doğru biz bir park edelim. Bakalım olacak mı? Bu da olmayabilir. Evet, dediğim gibi olmadı. Şurası olabilir aslında. Bir dakika. Şuradan tam tur dönelim arkadaşlar. Allah Allah. Bir park edip uyuyacağız ya. Alt tarafı. Uğraştırıyor bizi o kadar. Yapmayacağım bir şey yapacağım. Biraz çimleri ezeceğiz. <laughs> Biraz dedim of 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 of. Neyse. Şöyle hatta güzelce bir dinlenelim arkadaşlar. Sabahın yedisinde uyandık. Yavaş yavaş dönelim, aman diyeyim şey çıkmasın. Kalsın. Evet, tabelayı da biz yıkmıştık. Evet. Şimdi güzel. Teslimi iyi, on bire kadar yetiştiririz. Yani zaten bize akşam dörde kadar süre vermişlerdi. O sürede yetiştiririz diye tahmin ediyorum. Bu arada benzin durumumuz ne diye baktım ama benzinimiz de fazla, fazlasıyla var. Güzel bir şekilde yolculuğumuz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle sadece içeri aydınlatma açacağım. Farlar açılmadı galiba. Yine de bir bakmak istiyorum. Yok, açılmış. Şöyle kapatabiliyor muyuz? Farlar kapanmıyor anladığım kadarıyla. Neyse, o zaman biz içerinin ışığını da kapatalım. O biraz da sağdan. Hmm, otobüs değil bu. Minibüs mü diyorlar artık bunları? Bilemedim ne diyorlar. Bizi geçti. Dolmuş da diyebilirler. Ama dolmuş mu değil yani. Mini otobüs diyeyim ben buna. Ne minibüs ne otobüs, mini otobüs.
Artık bildiğiniz üzere hızdan korkmuyorum. Hatta ben şu ışıklandırmayı açacağım. Hızdan korkmuyorum. Hatta yapabildiğim kadar hız yapmaya çalışıyorum. Böylelikle de sizinle beraber biraz da tırları hız testine sokmuş oluyoruz. Güzel oluyor, eğlenceli oluyor. Benim hoşuma gidiyor. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Şu anda zaten bir doksan kilometreye geçeriz diye tahmin ediyorum ki öyle de oldu. Oo, bayağı hızlı girdik herhalde ki yola. Sektik. Ya çok güzel yapmışlar. Hani ufak bir e, tümsekten geçince bile arkadaşlar önü yaylandığını hissedebiliyorsunuz. Hani gerçek bir tırda olduğu gibi hissettiriyor sizi. Yani aldığınız oyunun, yani parayı verip aldığınız de ender, yani ender arkadaşlar, değer oyunlardan bir tanesi bu Euro Truck. Ben çok seviyorum. Hani kaç saat oynadığımı bilmiyorum. Yani gerçekten hoşuma gidiyor. Alıp siz de oynayabilirsiniz. Bu arada ben sola sinyalimi vereyim. İleriden döneceğim. Çünkü frene basalım. O aman aman diyeyim. Neyse biz onu geçeriz artık. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Dikkat etmek lazım. Kasamız da var bizim. Vallahi söktük ya da sökmedik bilemeyeceğim. Geçtim sonuçta. Şöyle sinyali kapatalım. Evet. <clears throat> Bu arada yeni e, seriye başladım arkadaşlar. Minecraft'ın zorlu modunu oynuyoruz. Tek canlık. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Oynarken de izlerken de büyük ihtimal zevk alacaksınız. Evet, tahmin ediyorum, ben oynarken çok inanılmaz zevk alıyorum. İzlemediyseniz de izlemenizi tekrardan tavsiye ederim arkadaşlar. Deyip yola devam ediyorum. Evet, şu otobüse uyuz oldum, minibüse, mini otobüse artık <laughs> ne diyorsanız deyin. Bunu geçmek istiyorum. Bu arada ben sağ sinyalini vereyim çünkü bunlar yavaşladı. Evet. Güzel bir sağlama geçme oldu. O yol teke düşecek. Ben elimi şu anda gazdan çektim. Hatta biraz biraz da frene basıyorum. Baya baya asıldım frene yani. Öyle böyle değil. Çünkü bir anda önündeki frene yüklendi arkadaşlar. Ben de basmak zorunda kaldım. O, yani ondan dolayı bu kadar düştük hızdan. Neyse onu yakalarız elbet. Şöyle ben hemen sağ tarafı göstereyim size. Gemileri görüyorsunuzdur.
Yani harika ya. Her şey çok on numara yapmışlar adamlar. Yani uğraşmışlar o kadar. Çabalamışlar. Hani bir Euro Truck üçte ne gelecek çok merak ediyorum. Hani ne olabilir ki? Böyle hani çift kasa oluyor ya arkadaşlar. Dorsesi çift olan. Acaba o mu gelecek yani? Tahminler, inanılmaz tahminler var. Yani en uçuk tahmininden en mantıklı tahminine kadar her şey var. Yani benim de aklıma gelen tahminlerden birisi acaba hani dorseler biraz daha mı uzun olacak? Acaba şurada yanımızda oturan insan olacak mı? Yani böyle şeyler de insanın aklına gelmiyor değil. Bu arada biraz konsantre oldum, yola çıktım çünkü yani bir gidiş bir geliş yolda sollamaya değil de sağlamaya çıktım. Bu arada karşıdan gelen aracı gördüm. Şöyle bir yavaşlayalım. Hadi hadi kurtar. Kurtardık vallahi arkadaşlar. İnşallah gelen yoktur. Hadi gelen olmasın, gelen olmasın. Ters şerit ihlali de şu anda yiyebilirim. Şöyle ben sola sinyalimi vereyim. Hatta arkadaki yavaşlar belki biraz. O yol niye bu kadar kalabalık? Tekrar bir sağlamaya çıktık. Evet, şuradan bir yavaşlayacağım. Yani insan hani frene bak ayarını yapamıyor, fren, fren ayarını arkadaşlar. Yani basınca birden çok duruyor. Yani basmazsan otomobile vuruyorsun. İşte basınca da hızlanması biraz dert oluyor. Ama sıkıntı yok. Az önce de çok yani iyi geçtim. Yani bayağı iyiydim orada herhalde. Çarpmadan kurtarabildik. Çarptığın an çok sakat olabiliyor arkadaşlar. Direkt buradan bir gidiş bir gelişte bayağı sıkıntı. Şöyle ben biraz sola kaçmam lazım. Altıma alacaktım yoksa otomobili. Karşıdan gelen var. Evet, yine o gelenin yüzüne değil. Otomobili geçemedik. Bu arada da yüz yirmi kilometrelik bir yolumuz kaldı arkadaşlar. Yolumuz azaldı. Burada aslında geçmek yasak. Ama bir çılgınlık yapalım mı? Yolu gördüm ben. Yol boş şu anda. Sanırım gelen var. Ben sola sinyalimi vereceğim. Biraz daha gideceğim. Biraz daha, biraz daha. Evet. Şimdi oldu. Gelen var mı? Yok. Ama gelen oldu tabii.
Tekrar bir çıkacağım. Hafif bakmaya çalışıyorum. Biraz daha gidebilirim. Evet. Şimdi yolu tam göremiyorum. Biraz da korkarak çıktım. Hadi hadi hadi. Evet, önü boş. Gördüm arkadaşlar. Rahat olabiliriz. Tekrardan bir çıktık. Bu tır uzunmuş. Kurtardık sayılır. Son bir tane kaldı. Of, ne yoruldum ama. Ters şerit ihlali de yedik. Bu arada of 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 of. Neyse arkadaşlar, bunu da yırttık. Ters şerit cezası aldık. Aslında bunu almamamız, almamamız lazım. Çünkü hani sol sallama yapıyoruz. İşte hep sollamaya gidiyor. Yani önümüzdeki araçları geçiyoruz. Sonuçta burada bir cezanın olmaması lazım. Şöyle arkamdan mı geliyorlar? Evet. Şöyle. Ya alın bunun resmini. Tır konvoyu işte arkadaşlar. Yani bunun başka bir adı olamaz. Yani tır konvoyu şu anda. Konvoy yapıyoruz arkadaşlar. Sizinle beraber. Güzel, eğlenceli oluyor. Ya arkadaşlar tamam, hani tır diyorsunuz, hani sağlama yapılır mı abi? Sağlama yapılmadan sonuçta tır kullanıyorsunuz. Yükün var. O kaç tonluk hatta? on iki miydi? Tam hatırlayamadım şimdi. Evet, on iki tonluk bir yükümüz var. Yani bununla sağlama olur mu abi ya da geçme olur mu? Ya biraz da risk almak gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Zevkli oluyor. Hani deniyorsun acaba olur mu olmaz mı? Biraz korku oluyor tabii sonuçta. Kolay değil yani, şu koskoca tırı geçiyorsunuz. İşte eğlenceli oluyor. Eğlencesi de o tarafta. Biraz oyunu eğlenceye bakın arkadaşlar. Eğlenmesine bakın. Ben oynarken ah gördüm ama frenleyemedim. Çok eğleniyorum. Böyle geçmekte vesaire. Hoşuma gidiyor. Yol da yılan yolu gibi. Sol bir sağ. Sanırsam bir ters şerit ihlali yedim arkadaşlar. Bir de hız, hızdan ceza yedik. Başka bir cezamız yok. Umarım kaza beda vermeyiz. Şu anda Dorse'de hiçbir hasar almadı. Çok güzel teslim edeceğiz bu Dorse'yi. İnanıyorum buna. Şu anda da doksan kilometre hıza da ulaştık yani. Hala benzinimiz var. Çok güzel. Benzin az yakıyor arkadaşlar. Kilometre başına ne kadar yakıyor bilmiyorum ama <clears throat> affedersiniz. Az yaktığını söyleyebilirim. Bu da benim hoşuma gidiyor. Yani bir şey şöyle diyenler de var. Abi hani boş kullanırken hani dorsen olmadan daha az yakıyor diyenler de oldu.
Yani bilemem, ben çok dorsesiz kullanmadım. Genelde hep dorseyle beraber kullandık. Siz de biliyorsunuz zaten, seri takip eden arkadaşlarımız da bilir. Çok dorsesiz kullanmadık. Bir gün onu da yapabiliriz. Dorsesiz hız testi yapabiliriz. Güzel olabilir. Onu da artık önümüzdeki bölümlerde olabilir arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Göreceğiz hep beraber. Şöyle arkama baktım, gelen yok. Bu mesela bu arkadaşım dorsesiz gidiyor. Ama yoldan çıkacak, sola doğru kaçacak. Bizim daha yolumuz var. otuz beş kilometre yolumuz var. Demek ki kilometreyi biz hani otuz dört kilometre varsa otuz dört dakikada orada oluruz. Tabi oyun saatine göre. İyi, güzel. Hmm, şu yol nereye gidiyor diye merak ettim. Neyse ki girmedim, servise mi gidiyor diye çok merak ettim. İyi girmememiz güzel oldu. Yavaş yavaş hızımız artıyor arkadaşlar. Bir önceki bölümde galiba bir önceki bölüm müydü acaba? Bayağı hızdan iyi gitmiştik. yüz yirmi kilometre falan da sanırsam. yüz yirmi yedi ya da yüz yirmi sekiz kilometre. Bu bizim için rekor arkadaşlar. Evet, dönebilecek, döndük artık buradan sonra çarpmayız, kurtardık. Evet, güzel oldu. Yeni bir şehri de keşfetmeye az kaldı arkadaşlar. Son on kilometre ortalama. Aynen on kilometre bir yolumuz kaldı. İyi geldik, hızlı geldik sayılır. Yükümüz on iki ton ağır olmasına rağmen. Güzel. Dikkat edelim ki burada şeye yakalanmıyorum artık, istemiyorum onlara yakalanmak. Evet, zaten görünümde H D S falan arkadaşlar kaç? seksen kilometre istiyor. Şöyle ben hatta burada biraz daha düşebilir. Evet, düştü. Bu. Biraz daha hızlı gitseydim arkadaşlar sanırsam yakalanacaktık. Sonunda kurtardık. Evet, Softon. Artık bu nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Evet, yola çıkacağım. Şimdi bir şey yok. Şöyle sinyalimizi de verelim. Güzel. Evet, gelen giden yok. Çok iyi. Sola sinyali vereyim.
Evet arkadaşlar, yükü getirdik. Sağ salim emeğimize emeğinize sağlık diyeyim. Sizle beraber geldik. Şöyle bir gidelim. Şöyle doğru. Biliyorsunuz ki ben dışarı çıkmadan bunları park edemiyorum. Yeteri kadar çıktığını düşünüyorum. Hatta çok biraz kaçalım geri geri. Şimdi pür dikkat. Bunu park etmemiz lazım arkadaşlar. Biraz biraz daha sola geçebilir kasa. Evet. Güzel. Biraz daha arkaya atabiliriz. Harika. Bir tık daha. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Dikkatli gelin, biraz sessiz oldum ama. Hayır hayır hayır, devam et. Devam et. Güzel. Çok harika. Artık bu saatten sonra da şöyle bir durum size bir göstereyim nasıl park ettiğimi. Evet arkadaşlar, tam hani daha iyi olduğunu düşünüyorum. Dosyamızı çıkartalım. Mükemmellik aldık arkadaşlar. Ücretimiz de güzel. Toplamda sekiz bin ücretimiz. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal artık altıncı seviyedeyiz. yedinci seviyeye doğru geçeceğimizi tahmin ediyorum. Evet. Şöyle içine geçelim biz onu. Evet. Burada artık bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle. Hatta ben de görünüyormuşum. El freni çekelim. <laughs> Sesi bile çok güzel ya. Gerçekten harika bir sesi var. Evet arkadaşlar, kasalar arkamızda. Bir sonraki bölümde buradan da bakarız hangi işe, hani hangi işi kullanabiliriz diye ona da bakarız. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.